İnci, iyi misin? Neler oldu?
Yüzüme bakmıyor.
Bir yere gidip konuşmak ister misin?
Kafam hiç yerinde değil.
Bu halde bırakmak istemiyorum seni.
Sağ ol. Ama belki başka zaman. Ya sen ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Kaçma o zaman benden.
Kaçmıyorum.
Arıyorum, açmıyorsun. Görüşelim diyorum, istemiyorsun.
Kızgınım çünkü.
Bana mı?
Hem sana hem kendime. Biz bu kadar aptalca nasıl davranabildik inanamıyorum.
Tamam, tatsız oldu farkındayım ama kötü bir şey yapmadık ki biz.
Dedem öyle düşünmüyor ama.
Bak gel gidelim. Sakin sakin bir yerde konuşalım. Ne dersin?
Sakin sakin mi? Benim kafamı duvarlara vurasım var. Her daim, her koşulda benim arkamda duran adam bana senden utanıyorum dedi. Öyle bir bakışı vardı ki. Yutkunamadım.
Bunu yaşamak zorunda kaldığın için gerçekten çok üzgünüm. Ama sana söz veriyorum düzelecek. Elimden geleni yapacağım.
Ne yapacaksın ki?
Ben konuşacağım dedenle.
Sakın. Her şey daha da kötü olur.
Neden?
Onu tanımıyorsun. Seni geçtim bana bile inanmaz artık. Kendi gözüyle gördü. Suçlu gibi kaldım öyle önünde. Neden dışarı çıktın dedi, cevap veremedim. Seninle buluşmak için dışarı çıktığımı sanıyor ve ben ona gerçeği anlatamıyorum.
Tamam o zaman söyle. Sana iyi gelecek bir şey yapayım. Ne istersin söyle.
Bilmiyorum. Biraz durmak istiyorum. Herkesten uzakta.
Benden de mi?
Ama başarabilsem böyle olmazdık değil mi?
Yanında olmama izin vereceksin yani değil mi?
Bir iki gün ver bana. Ya 30 yıl bensiz idare etmişsin. 2 gün diyorum ya, 2.
30 yıl artı 2 gün. O kadar. Anlaştık mı? Kafam yerinde değil dedin ya. Araba kullanamayacak gibiysen ben bırakayım seni. Belki araba kullanmak istemezsin.
Allah'ım ya. Çekil. Çekil.